İngiliz medyasının yüzyılın spor davası olarak tanımladığı Manchester City davası uzun süredir bekleniyordu. City'nin tam 115 suçlamayla karşılaştığı dava geçtiğimiz pazartesi başladı. Bu sezon içinde kesin kararın çıkması beklenirken küme düşme, Şampiyonlar Ligi'nden men gibi çok ağır yaptırımların masada olduğu söyleniyor. Peki bu suçlamalar ne ve gerçekten City küme düşürülebilir mi? Hem anlamaya hem anlatmaya çalışacağım. 2008 yılında Birleşik Arap Emirlikleri Kraliyet ailesinin bir üyesi olan Şeyh Mansur bin Zayed Al Nahyan tarafından satın alınmasından bu yana City sıradan bir orta sıra takımından Premier Lig'in baskın gücüne dönüştü. Kulübün 10 lig şampiyonluğunun 8'i son 13 sezonda gelirken hatırlayacaksınız 2023'te de ilk ve tek Şampiyonlar Ligi zaferi kazanıldı. Tabi uzun zamandır taraftarlar başta İngiltere'de olmak üzere dünyanın birçok alanında bu tarz paralı başkanların gelip bir kulübün neredeyse hiçlikten zirveye taşımasından çok rahatsız. City özelinde İngiltere'de özel bir nefret olduğunu söyleyebiliriz ama son dönemde daha makul transferler ve Guardiola gibi bir ismin takımın başında olması biraz olsun kötüye giden imajı temizledi. Yine de ilk olarak 2020 yılında UEFA tarafından finansal fair play kurallarına takıldığı tespit edilen City hakkında geçmişte 2 yıl Şampiyonlar Ligi'nden men cezası da çıkmıştı. UEFA'nın Kulüp Finansal Kontrol Kurulu 2012 ve 13 yıllarında Manchester City'nin sahibi olan Abu Dhabi United Group tarafından Etisalat isimli telekomünikasyon şirketi aracılığıyla yapılan 15'er milyon poundluk sponsorluk ödemelerinin aslında bağımsız sponsorluklar olmadığını, bu ödemelerin Abu Dhabi United Group tarafından fonlandığını tespit etti. Bu durumu ciddi bir ihlal olarak değerlendirip Manchester City'ye 2 yıl boyunca Şampiyonlar Ligi'nden men cezası ve 30 milyon euro para cezası verdi. Çünkü kulübün sahibi doğrudan kulübe bir para enjeksiyonu yapamıyor ve sponsorlukların da ederin üzerinde olmaması gerekiyor. Bu ağır karara rağmen CAS ödemelerin üzerinden 5 yıldan fazla zaman geçtiği gerekçesiyle bu ödemelerin incelenemeyeceğine karar verdi. Çünkü UEFA'nın FFP kurallarına göre bir ihlal hakkında soruşturma başlatılabilmesi için ihlalin 5 yıl içinde gerçekleşmiş olması gerekiyor. CAS ayrıca Manchester City'nin Etihad ile olan sponsorluk anlaşmalarıyla ilgili ortaya çıkan bazı e-mail delillerini de değerlendirmişti. Bu e-maillerde Manchester City'nin bazı sponsorluk ödemelerinin doğrudan Etihad'dan değil Abu Dhabi Grup tarafından yapıldığını belirten bilgiler de vardı. Manchester City yöneticilerinin ve Etihad temsilcilerinin verdikleri ifadeler ve sunulan ek kanıtlar ışığında Etihad'ın sponsorluk ödemelerini kendisinin yaptığı sonucuna varıldı. Sonuç olarak CAS, Manchester City'nin Şampiyonlar Ligi'nden 2 yıl men edilmesi ve 30 milyon euroluk para cezasının haksız olduğuna karar verdi. Ancak City'nin UEFA'nın soruşturmasına tam olarak işbirliği yapmadığı gerekçesiyle 30 milyon euroluk cezası 10 milyon euroya indirildi. Zaten akıllarda o dönem herkes de madem adamlar suçlu 10 milyon euro ceza veriyor, neden tam ceza uygulanmıyor gibi bir soru oluşturmuştu. Yine de bu bile bir fitilin yanmasına ve belki de Premier Lig yönetiminin City'yi daha yakın takibe almasına yol açtı. Oraya yavaş yavaş geliyoruz. Beğeni butonuna basıp arkanıza yaslanın. Geçtiğimiz sezon Everton'ın ve Forest'ın aldığı puan silme cezaları ilginçtir ki kendilerinden çok City üzerinden okundu.
Herkesin dilinde küçük takımlara çok kolay ceza çıkıyor. City, Chelsea gibi takımlara bu kadar kolay cezalar çıkmıyor lafı vardı. Halbuki City'nin o dönem 115 ayrı suçlamayla karşı karşıya olduğu ve bunların hepsinin toparlanmasının aylar süreceği biliniyordu. Geçtiğimiz hafta pazartesi sonunda bu 115 suçlamalı dava görülmeye başlandı. Başta da dediğim gibi futbol tarihinin belki de en büyük davası olacak ve buradan çıkan sonuçlar kulüplerin dışarıdan para enjeksiyonu almaları ve maaş ödemeleri konusunda da önemli emsal kararlara da yol açabilecek. Everton ve Nottingham'ın aldığı cezalar PSR yani kar ve sürdürülebilirlik kurallarına tabiydi. Yani bu takımlar son 3 yıl içerisinde belirlenen maksimum zarar miktarından daha yüksek zarar ettikleri için ceza almıştı. Premier Lig tüm kulüplerin ekonomik olarak sürdürülebilir olmasını ve ligin daha sağlam bir finansal yapıya oturmasını istiyor. Tabii ki konu City olunca parasal bir sıkıntı olmasını beklemiyorsunuzdur sanırım. O yüzden bu 115 suçlamanın içinde yine finansal ama bunlardan çok farklı konular olduğu söyleniyor. 2023 yılının Şubat ayında kurulan bağımsız komisyonun inceleyeceği konular Atletik'in haberine göre başlıca şu şekilde. Birinci konu doğru mali bilgi sağlamama ve bu tam 54 suçlamayı içeriyor. City'nin sponsorluk anlaşmalarını ve diğer mali gelirlerini olduğundan yüksek gösterdiği ve Premier Lig kurallarına uymadığı iddia ediliyor. Bu suçlamalar 2019-18 yılları arasında kulübün 9 sezon boyunca verdiği mali bilgilerin doğru olup olmadığını sorguluyor. UEFA tarafında bahsettiğim sponsor gelirleriyle ilgili iddialar buradaki ana sorun. Abu Dhabi kaynaklı sponsorlukların değerlerinin şişirildiği ve gerçekte olduğundan daha yüksek gösterildiği öne sürülüyor. Böylece kulübün finansal fair play kurallarına uyuyormuş gibi görünmesini sağlamış olabilirler. Burada Der Spiegel sızıntıları her şeyin çıkış noktası olmuştu. Der Spiegel tarafından yayımlanan e-postalar City'nin Abu Dhabi bağlantılı sponsorluklarla gerçek mali bilgilerini tam yansıtmadığını öne süren kanıtlar olarak kabul ediliyor. İkinci suçlamaların ana başlığı ise oyuncu ve teknik direktör ödemelerini gizleme ve burada tam 14 suçlama var. 2019-2016 yılları arasında City'nin oyuncu ve teknik direktörlere yapılan bazı ödemeleri maaş dışı göstererek finansal fair play sınırlarının dışında tuttuğu iddia ediliyor. Roberto Mancini ve Yaya Toure'ye yapılan ödemeler bu suçlamaların örnekleri arasında yer alıyor. İddiaya göre Mancini, Abu Dhabi'deki Al Jazeera kulübüyle yaptığı bir anlaşma aracılığıyla yıllık 1.75 milyon pound alıyordu. Bu ödeme City'nin hesaplarına dahil edilmedi ve dışarıdan ödeme yapılmış oldu. Bir diğer iddia ise Yaya Toure'nin imaj haklarına yapılan ödemelerin City yerine Abu Dhabi United Group tarafından yapıldığı ve maaş olarak beyan edilmediği. Bu da City'nin oyunculara yapılan maaş ödemelerinde tam şeffaf olmadığını iddia eden bir diğer örnek. Üçüncü maddemiz kar ve sürdürülebilirlik kurallarını ihlal etme. Burada 7 ya da 21 suçlama diyebiliriz. Nedenine geleceğim. 2015-2018 yılları arasında City'nin PSR yani az önce bahsettiğim kar ve sürdürülebilirlik kurallarını ihlal ettiği iddia ediliyor. Bu kurallar kulübün gelecekteki mali performansını doğru şekilde raporlamasını gerektiriyor. Burada toplam 21 suçlama 7 ana suçlamaya dönüştürülmüş. O yüzden toplamda 129 olan suçlama herkes tarafından 115 diye biliniyor. Bu kategoriye giren suçlamalar kulübün kar zarar hesaplarını hatalı sunduğu ve bazı mali kayıplarını doğru raporlamadığı üzerine odaklanıyor.
Yine burada sponsorluk anlaşmalarının şişirilmesi de mali tablolardaki dengesizliği ortaya çıkarmış. Dördüncü madde ise UEFA'nın finansal fair play kurallarını ihlal etme. Burada da 5 suçlama var. City'nin 2013-18 yılları arasında UEFA'nın FFP kurallarına uymadığı iddia ediliyor. City UEFA ile daha önce yapılan anlaşmaya rağmen bu dönemdeki kural ihlalleriyle yine suçlanıyor. Açıkçası CAS kararı olduğu için buradan bir şey çıkacağını ben sanmıyorum. Yine de suçlamaların birinin şu şekilde olduğu iddia ediliyor. 2014'te City'nin 118,75 milyon poundluk bir sponsorluk anlaşması UEFA tarafından reddediliyor. UEFA bu sponsorluk anlaşmasının gerçek değerini sorguluyor ve City'yi belirli mali kısıtlamalara tabi tutuyor. Premier Lig ise City'nin UEFA tarafından koyulan bu kuralları da ihlal ettiğini öne sürüyor. Beşinci ve son suçlama grubumuz ise Premier Lig soruşturmasıyla işbirliği yapmamayı kapsıyor. Bu da 35 suçlamayı içeriyor. Premier Lig City 2018'den bu yana devam eden soruşturmalarda gerekli belgeleri ve bilgileri tam olarak sunmamakla suçluyor. Burada Premier Lig soruşturma başlatıldıktan sonra belgeleri isteyince City tarafı belgelerin gizli olduğunu söyleyerek işbirliğine gitmemiş. Hatırlarsanız CAS davasında da işbirliği yapmadıkları için 10 milyon euro ceza yemişlerdi. Tabii 1,5 yıldır sürekli bu davanın sonuçları neler olacak, ne zaman sonuçlanacak diye Guardiola başta olmak üzere herkese soruluyor. Pep'in sürecin yakında başlayıp kısa sürede bitmesini umut etmesine rağmen bu oldukça karmaşık bir dava ve görünen o ki bayağı zaman alacak. Sürecin resmi duruşmaları yaklaşık 2,5 ay sürecek gibi gözükse de arada kısa molalar verilebileceği de belirtiliyor. 2,5 ayda duruşmalar bitse de davanın sonuçlanması ve kararın yazılması aylar sürebilir. Örneğin Everton'ın PSR ihlaliyle ilgili davasında karar duruşmadan bir ay sonra açıklanmıştı. City'nin 115 suçlamayla karşı karşıya olduğu düşünüldüğünde bu davanın çok daha uzun ve karmaşık olması bekleniyor. Uzmanlar komisyonun bu sezon sonu olan Mayıs 2024'e kadar bir karar vermesinin hızlı bir ilerleme olacağını düşünüyor. Karar sonrasında hem City hem de Premier Lig kararı temyize götürebilir. Bu da süreci daha da uzatabilir. Olası ceza konusunda da belirsizlikler var. Eğer City suçlu bulunursa cezanın hemen uygulanması istenebilir ancak bu karar tamamen bağımsız komisyonun takdirine bağlı. Örneğin City'ye bir puan silme cezası verilirse ve kulüp temyize giderse cezanın ertelenmesi daha uygun olabilir. Peki bu cezalar ne olabilir? Ona bakalım isterseniz. City suçlu bulunursa çok farklı cezalarla karşı karşıya kalabilir. Özellikle bu 115 suçlamadan hiçbir şey çıkmama ihtimali göz ardı ediyorum. Çünkü her ne kadar City sempatizanı olsam da bu benim için bile kör göze parmak olur. Kulübün ve Premier Lig'in itibarı bence bu şekilde daha fazla zedelenir. O yüzden çok büyük ihtimalle bir ceza çıkacağını düşünüyorum. En hafif senaryoda City'ye mali bir ceza verilebilir. Bu tabii ki kulübü zorlamayacak en güzel sonuç olur. Sonuçta adamlarda paradan bol bir şey yok. Eğer suçlamalar daha ciddi bulunursa City'nin ligdeki puanlarından silinebilir. Bu da onları şampiyonluk yarışında dezavantajlı duruma düşürebilir. Tabii ki burada puan silmenin ilgili sezonlardan olmasını bekleyecek rakip takımlar olacaktır ama bu pek görülmüş bir uygulama değil. O yüzden bu sezondan düşme veya gelecek sezona eksi puanla başlama olası senaryolar arasında. Bunların yanında kulübe transfer dönemlerinde yasak getirilebilir. Bunun da pek zorlayıcı bir ceza olmayacağını düşünüyorum. Sonuçta altyapısı ve elindeki oyuncuları çok kuvvetli bir kulüp var. Zaten transfer dönemi başında 1-2 transfer yapan bir kulüpten bahsediyoruz. Buradaki eldeki oyunculara yüksek kontratlar verip onları kulüpte tutarak başarılı olmaya devam edebilirler.
Tabii ki şu ana kadar saydığım tüm cezalar bir arada da verilebilir. O daha çok zorlar. En ağır senaryoda City Premier Lig'den düşürülebilir. Ancak bu tür bir cezanın verilmesi ve uygulanması temyiz süreçleri nedeniyle zaman alabilir. Burada özellikle bir küme düşme cezasıyla Şampiyonlar Ligi'nden ve diğer yerel turnuvalardan da men edilmesi konuşuluyor. UEFA genellikle burada konuyu detaylıca incelemeden sadece ilgili federasyonlar rapor alıp ona göre kararını veriyor. Daha önce bizde de ligimizde benzer uygulamalar görmüştük. Bu yüzden bu sezonu şampiyon bitirseler bile gelecek yıl küme düşüp Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyecekleri bir senaryo görebiliriz. Yine burada Liverpool, United, Arsenal gibi City'nin şampiyonluk sezonlarında ikinci sırada bitiren takımların büyük itirazları olacaktır. Ancak Everton durumunda gördüğümüz geçmişe yönelik ceza verilmemesi. O videoda da anlatmıştım. Everton'a ihlalleri yaptı. Yani önceki sezon ceza verilmiş olsa Everton küme düşecek ve belki başka bir takım ligde kalacaktı. Burada da City o dönemler için ceza alıyorsa kupaları vermeleri beklenebilir ama Calciopoli'deki gibi bir saha içine yönelik net bir şekilde şike durumu yoksa bunun olması pek mümkün değil. Özellikle bu PSR konusunu anlamak ve Everton'ın aldığı ceza hakkında videomu izlemek isterseniz burada buluşalım. O videoda da bahsetmiştim. Chelsea ne zaman <laughs> incelenecek? Esas ben onu bekliyorum.